Böyle insanların birbirine girdiği konuları hiç iplemedikleri, hiç öyle bir dertleri de yok. Yani son derece doğallar, hani şöyle inançları böyleymiş, şöyleymiş, şöyle giyinirlermiş, böyle yapan filan, bunlarla hiç
Evet. Bu yeni gençlik dediğimiz büyük katman e, Cumhuriyete sahipleniyor. Bunu söyleyebiliriz. Fakat sahiplenirken tabii ki bu gelişen dünyaya, değişen dünyaya e, özgü sorunları da
büyük siyasi laflar var. İşte başkanlık sistemi versus güçlendirilmiş parlamenter sistem filan gibi. Ve bunlar arasında dönen tartışmalar ve bu tartışmalar giderek kendi içinde aslında soyut tartışmalar haline gelmeye başlıyor.
cool bir eşitlik anlayışı içinde biraz böyle bir e, yeni cumhuriyet fikrinin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Ben gençlikten bunu öğrenebiliriz.
Merhaba tekrar. Ne zaman e, Cumhuriyet lafını etsek aklımıza gençlik sözü otomatikman, kelimesi otomatikman geliyor. Ve ne zaman gençlik e, demeye başlasak e, son yıllarda Z kuşağı diyoruz. E, ondan bir kuşak öncesi Y kuşağı diyoruz ve iki bin on sonrası doğumlular şimdi ne olacaklarını hiç bilemediğimiz alfa kuşağı diyoruz. Ve Fuat, Cumhuriyeti belki bu kuşaklar çerçevesinde tartışmak ve bu kuşakların Cumhuriyeti nereye götürebileceği veya nereye götürmesi gerektiği üzerinde konuşmak bugünlerin önemli bir konusu olabilir. Ne diyorsun, bu kuşaklar Cumhuriyeti nereye götürmeli, ne yapmalı?
Yapılan araştırmalara da baktığımız zaman Vural, birkaç noktanın altını çizmek gerekiyor. Ama şöyle başlayalım. Atatürk işte bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet kurulduktan sonra benim hayatım bir anda bir yerde bitecektir ama ben hani Cumhuriyeti gençliğe bırakıyorum demişti. Aradan yüz yıl geçti. İki yıl sonra Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağız ve yeni bir yüzyıla geçeceğiz. Bu yeni yüzyıl kavramını da önemsiyorum ben ve işte Y kuşağı olsun, Z kuşağı özellikle olsun, şimdi alfa kuşağı, ya yapılan bütün bu araştırmalar gösteriyor ki bu yeni gençlik dediğimiz büyük katman e, Cumhuriyete sahipleniyor. Bunu söyleyebiliriz. Fakat sahiplenirken tabii ki bu gelişen dünyaya, değişen dünyaya e, özgü sorunları da e, bir anlamda e, o sorunlarla nasıl yaşanacak, nasıl çözüm bulacak, ona bağlı olarak da Cumhuriyeti düşünüyor. Mesela burada benim en önem verdiğim konulardan birisi e, doğa, iklim, küresel ısınma. Yani bu konularda artık Cumhuriyeti korumak, Cumhuriyeti ileriye götürmek e, temel ihtiyaçların içinde yer alan e, doğayla, iklimle, doğa şeyle, antroposen dediğimiz onunla birlikte yaşamak gibi oluyor. İkincisi işsizlik sorunu olsun, işte bu Covid on dokuzda gördüğümüz sağlık sorunu olsun. E, bu sorunlara çözüm bulan bir cumhuriyet fikri var.
Ben buna şöyle diyorum, esasında gençlik Cumhuriyete sahipleniyor fakat Cumhuriyeti ileri götürürken biraz da yeni vatanseverlik diyebileceğimiz, temel ihtiyaçların karşılandığı, doğayla ilişkinin yeniden düzenlendiği, insanların farklılıkları içinde eşit olabileceği fikrinin giderek arttığı bir yeni cumhuriyet fikrinin de nüvelerini gençlikte görüyoruz. O yüzden gençlik cumhuriyetten öğreniyor ama ikinci yüzyıla esasında cumhuriyeti taşırken biraz daha sadece bağımsızlık, savaş, ülkenin güvenliği değil ama ülkenin güvenliğini insani güvenlikte, doğanın güvenlikte, temel ihtiyaçların karşılaması düşünen daha entegratif diyebileceği, daha bütünsel bir, daha yeni bir vatanseverlik anlayışı için yaklaşıyor.
Anlayış geliyor. Ee, yani şimdi herhalde Cumhuriyet rejim dersek, Cumhuriyet rejiminin onun demokratikleş, demokratik cumhuriyet haline gelmesi dışında zaten dünyada hani çok da alternatif bir şey yok. Herhalde dünyada bir genel konsensüs var. Arada böyle kaçmalar olsa bile hani Cumhuriyet bir rejim olarak demokrasiyle birlikte ve demokratik cumhuriyetle birlikte anlamlı hale geliyor ama bu çok soyut ve genel bir söz haline de geldi. Artık hani senin de dediğin gibi ikinci yüzyıla giderken böyle demokratik cumhuriyet deyip cümleyi kapatmak ve bunun üzerinden aa ne güzel filan demek yeterli değil. Çünkü bu zaten elde var bir olması gereken bir şey. Bütün başka fanatizm tehditleri olsa bile artık genel bir konsensüs. Ama bu da yeterli değil. Yani demokratik cumhuriyet deyip geçmek bir şey değil. Çünkü bilineni tekrar etmenin ötesinde yeni bir yüzyıla giderken, sadece Türkiye ikinci yüzyıla değil ama e, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına değil ama e, dünya da yeni bir yüzyılın daha ilerisine geçerken bu kavramların ötesinde bir hale gelmek lazım. O da bir insan davranışıyla da çok yakından alakalı. Ben bütün bu hani kuşaklara, bizim belki daha önceki kuşaklar böyle değildi, şu nedenle bu nedenle, ama söyleyebileceğim e, kişisel davranışta veya umduğum şey hayatın makyajlanmasından, ben öyle bir kelime şey kullanıyorum, kavramlaştırma, vazgeçebilecek, hayata makyajlayarak bakmayacak bir sürece, bir tutum değişikliğine doğru gitmek önemli geliyor. Onunla da kastettiğim şu, son aşağı yukarı otuz yılda, kırk yılda bütün bu dediğim kuşakların önüne koyulan şey daha fazla tüket, daha lüks tüket, daha fazla para kazan ve bununla da daha keyif yap. İşte daha güzel arabalar al, daha güzel işte ne bileyim telefonlar al, daha güzel makyajlar yap, daha güzel yüzün olsun filan filan diye giden bir hayatı makyajlamaya ve bunun içinde kendini çok zorlamaya yönelik bir şey var. Bir, bir süreçten yaşadı ve böyle bir tutumla gidiyoruz ve bu tutum aslında bir sürü sorunun da hem kişisel mutluluk anlamında bir sürü sorunun hem toplumsal sorun, sorumluluk anlamındaki bir sürü sorunun kaynağı. Dolayısıyla hani bu kuşakların yaratabileceği bir tutum değişikliği, hayatı makyajlamaktan vazgeçerek daha doğallaştırabilecekleri bir süreç, ikinci yüzyıl insan davranışının e, en önemli, en e, tutumu değiştirecek değişkeni olur diye umuyorum ya da söylüyorum.
Bence de ve ona ek olarak ya da ondan giderek şunu da söyleyebiliriz. E, ister e, Y kuşağı diyelim, ister Z kuşağı, şimdi alfa kuşağı. E, bu kuşaklar üzerine yapılan çalışmalar da e, gösteriyor ki yeni e, tipoloji, yeni davranış biçimi bir taraftan esasında evet ülkenin güvenliğini önemsiyor. Evet ülkede güvenlik temelinde sorunlar olduğunu düşünüyor ama e, küreselle de birleşmiş oluyor. Dijitalle de birleşmiş oluyor. Küresel dünyadaki eğilimleri izlemekle de birleşmiş oluyor. O yüzden biraz böyle bir yerelle küreselin birleştiği, yani güvenliğe bakarken dijitalleşmeye de önem veren, biraz evvel söylediğim gibi güvenliğe bakarken çevre güvenliğine de insan güvenliğine de önem veren yeni bir esasında kimlik tipi, yeni bir ahlak anlayışı, yeni bir davranış biçimi ortaya çıkıyor. O makyajlamadan vazgeçilip yavaş yavaş esasında temel ihtiyaçların karşılanması. Fakat bu karşılarken de e, onu böyle bakıyoruz ya, bir taraftan e, ülke evet ben e, Türkiye'yim diyor. Ama aynı zamanda ben hani küreselim de diyor elindeki telefonuyla ya da o telefonla bağlantılarıyla. E, bence böyle bir küreselle yereli e, temel ihtiyaçlar temelinde düşünen, makyajlamaktan biraz artık kaçmaya başlayan bir e, gençlik fikriyle birlikte Cumhuriyeti düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Güzel. Geçen de konuşmuştuk ya, geçişken bir dönem, bazen geçişken bir dönemdeyiz. Biraz kilitlenme durumu var. Hani Bonapartizm falan diye de galiba tartışmıştık. Bir kilitlenme durumuyla söylediğim şu. Büyük siyasi laflar var. İşte başkanlık sistemi versus evet. güçlendirilmiş parlamenter sistem falan gibi. Ve bunlar arasında dönen tartışmalar ve bu tartışmalar giderek kendi içinde aslında soyut tartışmalar haline gelmeye başlıyor. İşin özünü biraz kaçıran tartışmalar ve muhtemelen bunlarla geleceğe bakmak, bu iki, bu, bu tür noktalarla, yani bu tür geçmişe yönelik tanımlar ve kavramlarla Geleceğe ve Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına bakmak da bence artık tehlikeli ve moda şeyi geçen, miadı dolan ama yerine yenisinin de henüz koyulamadığı bir şey ve belki bizim gençlikten bekleyeceğimiz şey bunun yerine bunların, bu tür tartışmaların, bu tür kavra, kısır geçmiş karşılaştırmaların, geçmiş sistemlerin, geçtiğimiz yüzyıl tanımlarının yerine yeniyi yakalayabilecek bir nokta, bir arayış ve bir buluş içerisinde olmaları. O öyle yaparken de veya bunun için derken de benim umudum ya da dileğim de oradaki kapsayıcılık faktörünün, tıpkı hayatı makyajlamaktan vazgeçmek gibi kapsayıcılık faktörünün çok belirgin olması. Yani topluma, insana, hayata bakarken ve sistemlere bakarken kapsayıcılığı, yani farklı cinsiyet farklılıklarını, işte inanç farklılıklarını, gelir farklılıklarını, bütün bunları çok önemseyecek, bunları ama kapsayacak ve bunların hepsini sistemin içerisinde birer sistemin unsuru ve zenginliği olarak yakalayabilecek ve sisteme de yer almalarını sağlayabilecek yeni yönelimler bulmaları. Dolayısıyla bakarken kapsayıcı bakış olmaları, fanatizmden belli bir tarafı çekip alıp, bütün bu dünya içerisinde, bütün bu farklılıklar içerisinde bir tarafı çekip alıp onu diğerlerine karşı düşmanlaştıran, diğerleriyle ayrıştıran bir şey yerine bunları kapsayan bir hale gelmeleri ve yeni sistemlere, ikinci yüzyıla, Cumhuriyet'in, demokratik Cumhuriyet'in gerçekten daha anlamlılaşmasına yönelik çalışmalarda bunun temel almasının önemli olduğunu düşünüyorum.
Oradan da esasında bir eşitlik fikri çıkıyor. Yani eşitlik derken herkesin eşit olması değil. Esasında insanların farklı kimlikleri olabilir, farklı cinsel tercihleri olabilir, farklı yaşam tarzı tercihleri olabilir. Bu tür şeylerin esasında katılaştığı bir ilk yüzyıl yaşadık. Yani Cumhuriyet sadece Türkiye değil, başka yerde. Fakat bu yeni ikinci yüzyıl, iki bin yirmi üçten itibaren başlayacak ikinci yüzyıl Cumhuriyet'te özellikle bu genç kuşakların içinden geçtiği dönem, onlarla ilgili yapılan araştırmalar, onların söylemlerine baktığımız zaman esasında bir anlamda belki de bugünkü böyle çok önem verilen, senin söylediğin gibi tartışmaların, işte Türkiye şöyle mi olsun böyle mi olsundan ziyade aşağıdan yukarıya acaba daha, evet değil mi, daha evet ve ve çok da önemsemeyen, mesela bir programda bu dindarlık üzerine yapmıştık.
Evet. Bu aşağıdan yukarıya lafı daha güzel bir laf.
Yani farklı kesimlerin bir arada yaşaması gençler çok önemsemiyor.
Yani.
Aileler, anneler, babalar önemsiyor. Aynı şekilde laiklerde de var, muhafazakarlarda da var. Benim gittiğim kentlerde Kentler üzerine çalıştığım için bakıyorsun ki gençlerle konuştuğun zaman farklı şekilde konuşuyorlar. O yüzden böyle ya biraz daha cool olmak, biraz daha böyle etrafa bakmak, kendini değiştirmek ama bizim çok böyle katı gördüğümüz şeylerin de o kadar önemli olmadığını aileleriyle bile yani şu anda yaşayan, belki biz onu esasında aa bunlar terbiye kurallarına yahut da bizim anlayışa uyuyor mu diyoruz ama belki de yeni cumhuriyet bu şekilde kurulacağı için ben e, e, tabii Atatürk çok önemli bir iş yaparak Cumhuriyeti kurdu ve bize bıraktı.
Evet. Evet.
Ama gençlikle birlikte başlayacak yeni Cumhuriyet'te yine eğitim çok önemli olacak. Yine yaşam tarzı gibi, yani kendini nasıl geliştireceksin çok önemli olacak. Ama farklı bir bakış açısı içinde, farklı bir davranışla, bir, bir böyle bir hani cool bir eşitlik anlayışı içinde biraz böyle bir yeni cumhuriyet fikrinin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Ben gençlikten bunu öğrenebiliriz.
Evet, ben bu umut verici noktalardan biri gene söylediğini tekrarlayacağım. Ben ne zaman otuz yaşın altındaki insanlarla, hatta yirmili yaşlardaki insanlarla bir araya gelsem, önceki kuşakların çok aldırdığı, çok önemsediği, siyasette bir sürü tartışmanın böyle odağında yer alan, böyle insanların birbirine girdiği konuları hiç iplemedikleri, hiç öyle bir dertleri de yok. Yani son derece doğallar, hani şöyle inançları böyleymiş, şöyleymiş, şöyle giyinirlermiş, böyle yapan filan, bunlarla hiç şey yok. Odaklandıkları noktalar çok farklı. Zaten belki umut verici olan bu. O eski paradigmaları bu kesimin üzerine, diyelim ki bu kuşakların üstüne pur etmek, dökmek, püskürtmek kısmına ne kadar uğraşılırsa uğraşılsın belki siyasi amaçlarla, o orada çalışmıyor. Orada kendi dinamiği içerisinde başka bir hayata doğru gidiyor ve umut verici olan o. Onu tamamlayacak şey de ben her zaman, yani belki bunları kavramsallaştırmak da belki çok tehlikeli ama insani gelişme fikrini, bu senin anlattıklarınla birlikte insani gelişme fikrini benimseyen, yani ne demek? Gerçekten insanlar arasındaki gelir dağılımına, gelir adaletsizliğine dikkat çekebilen, doğaya, doğanın doğayla uyumlu yaşamaya, ülkeyi, dünyayı doğayla uyumlu hale getirmeye yönelik, bütün bunları herkesin çalışma, iş, insanca yaşam hakkı olduğunu ve bunu sağlamanın da bir toplumsal gereklilik, bir toplumsal sorumluluk olduğunu anlayan, böyle bir insani e, gelişme fikriyatıyla, yani kendi kişisel sorumluluğunu toplumsal e, sorumluluklarla, doğayla ilgili sorumluluklarla birleştirebilen bir derinleşme, Cumhuriyet'teki derinleşme ve bu kuşaklardaki derinleşme de aynı zamanda Türkiye'yi de e, dünya çapında çok daha sıcak bakılan, çok sevimli bakılan, e, çok kucaklanan, ki Cumhuriyet'in ilk yılları Da özellikle ilk on on beş yılda çok sıcak bakılan bir ülke Türkiye. Öyle bakılan bir hale getirecek. Bütün bunlar da tabii şu anlama gelmiyor. Hep iddia yaptıkları işte, yapılacak işlerde, senin dijitalleşme dediğin konular başta olmak üzere çok iddialı ve dünya çapında iddialı e, olmalarını e, engelleyen bir şey değil. Bu gerekiyor ama bunları bir insani gelişme çerçevesi içerisine almaları da bizim cumhuriyetimizi hem çok derinleştirecek, cumhuriyeti ve demokrasiyi çok derinleştirecek. Çünkü demokrasi hepimiz biliyoruz artık bir sistem tartışması, parlamento üç yüz kişi mi olsun, dört yüz kişi mi olsun filan tartışmasından çok daha farklı bir şey.
Evet. Böyle bu söylediklerine herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyerekten bu programı bitirelim bence.